Buyurun efendim, buyurun buyurun. Günaydın Yunus Baba Şipşak.
Günaydın.
Hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk.
Bir bakalım baba.
Kim ulan bu?
Beyefendiler, televizyoncu Yunus Baba.
Öyle mi? Hoş geldiniz evladım.
Hoş bulduk teyze.
Bizim televizyonda 2 gündür bozuktur. Hiç göstermez. Onu bir tamir etsiniz şöyle.
Ne alakası var? Adamlar televizyon satıyor.
Ya olur mu baba ya? Adamlar çanak anten tamircisi.
Ya hiçbiri değil. Beyefendiler televizyon kanalında program yapıyorlar. Size bir teklifte bulunacaklar.
Öyle mi?
Öyle öyle.
Vallahi ilk görüşte anladım ben bu abilerin çok önemli insanlar olduğunu. Şu duruşa bak. Asalet akar üstlerinden. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun. Buyurun.
Buyurun buyurun buyurun. Buyurun.
Arkasına bir şey koyun.
Buyurun. Yastık da verin. Hadi abi.
Buyurun. Niyetli misiniz?
Kesin niyetliyiz.
Baro yanlış anladı.
Yani babam der ki oruçlu musunuz, bir şey içer misiniz?
Aa, o açıdan. Allah kabul ederse niyetliyiz.
Tuncay abi size bir teklifte bulunacak Şipşak. <laughs>
Biz televizyona Ramazan için bir şov programı yapacağız.
Aa, ciddi mi?
Ciddi ciddi.
Allah yaşadık.
Allah yaşadık vallahi. Ailecek meşhur oluruz be.
Duydun mu kız Fatoş? Ay duydum duydum. Şöhret olacağız.
Ay canım gelmişler.
Bu yüzgacının ne işi var burada be?
Televizyoncular gelmişler. Hoş gelmişler, hoş gelmişler, hoşlar gelmişler.
Ne olacak? Paranın kokusunu alınca hemen damladı.
Hadi canım hadi hadi kapatıyoruz hadi. Burada çok önemli mevzular konuşuyoruz. Bırak kız anamı.
Kızım sen çekil konuşma, gel yanıma dur sen. Sen ne dersin?
Ne derim?
Ha? Bu televizyoncu beyler özel olarak da beni çağırmışlar. Canlarım hoş geldiniz, hoşlar geldiniz.
Bırak susana iptal.
Ay canım şöyle kenara çekil bakayım. Ay canım öp bakayım sen beni. Ay.
Milyarlık mobilyayı mahvettim be.
<laughs> Hanımefendiyi biz çağırttık.
Bak duydunuz değil mi ulan? O çağırttı beni özel olaraktan. Öp bakayım elimi şimdi oğlum. Öp ulan, açık medeniyet öğren, öp abi başına koyma. Şimdi evet ben sizin teklifinizi bekliyorum canım. Buyurun.
Tövbe tövbe. Sana değil haysiyetsiz gacı. Bize teklif etmeye geldiler.
<laughs> Aslında hepinize birden teklif etmeye geldik. Gündüz kuşağına bir şov programı istiyoruz sizlerden.
Tuncay abi Spali'den haber versen.
Ne dersiniz?
Eğer Spali iyiyse beraber çal değil mi ben boşum.
Tabii canım öyle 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 öyle.
Şimdi bak işin ucunda para olsun, seninle bile çalışırım artık, düşün sen bunu.
Murat, günlük 3 milyar verelim mi, ne dersin?
Uygundur abi.
Günlük şimdilik size 3 vereceğiz.
3 mü? Bir saniye. Toplanın.
Sultan gelsene.
Günlük 300 milyon verirler, ne dersiniz?
300 milyon.
Bir dakika. Baba bence iyi para.
Allah için iyi para. Taş atacağız da kulumuz mu yorulacak be?
Bence hemen kabul edelim.
Tamam. Siz bana bırakın. Tuncay abi. Şunu 4 yapalım.
Tamam. Kabul.
Hemen kabul ettiniz. Yani Yunus 4 değil 5 dese onu da mı kabul edecektiniz?
Ben 4 demedim ki zaten Pembe. 5 dedim. 5 dedim değil mi abi? 5.
Ne yapalım? 5 olsun.
Yaşadık be.
Zengin olacağız vallahi.
Günlük 5 milyar alacaksınız. Bu da avans.
Milyar mı? Milyar mı dediniz?
Hem de 5 tane milyar. 5 milyar.
Günde hem de.
5 milyar.
Evet, 5 milyar.
5 milyar. Milyarın 5'i. 5'in milyarı.
Yarın saat 12'de mutlaka gelin. İlk programı yarın yapacağız.
12? Yok 5 milyar. Ay ben artık 5'i batarak bayılacağım şimdi.
Ay anam gene bayıldı.
Bayıldı karılar.
Tuncay abi. Pembe Spali'ye bayılır.
Dur ben ayıltayım şunu bak şimdi. Kokla Pembe abla.
Bak bak paranın kokusunu aldı.
Para, para, para.
Ay canım
5 mi dediydin abi?
Oh. <laughs> Tuncay abi.
Vay be Ferhat. Demek televizyonlara çıkacağız. Meşhur olacağız ha.
Öyle be şahanem. Şöhretler kervanına biz de katılacağız.
Ya televeleye de çıkar mıyız be Ferhat?
<laughs> Çıkarız tabii şahanem. O televole senin, bu pazar magazin benim. Dolaşır dururuz.
Öyleyse ben şöyle üstüme güzel elbiseler falan alayım. Televolede her hafta haftanın rüküş seçerler yoksa. Biri Allah korusun.
Ya ben esasında bu şöhret hikayesine pek sevinmem şahanem. Ben en çok neye sevinirim bilir misin?
Ne?
Televizyondan iyi para kaldırırsak belki ananın fikri değişir. Evlenmemize izin verir.
Aa, çok doğru dersin be Ferhat. Hiç aklıma gelmemişti Ferhat. Birbirimize kavuşacağız desene şuna.
İnşallah be şahanem.
Ha?
Ayağa kalkın be. Koskoca televizyon starları gelir bir ayağa kalkmazsınız. Terbiyesizler.
Görgüsüzler.
İmzalı resim isteyen var mıdır canım?
Ne dersiniz siz be?
İmza deriz imza. İmza isterseniz şimdi verelim. Sonra şöhret olduğumuzda hiç vaktimiz olmayacak çünkü.
Ne şöhreti?
Oruç başınıza vurdu galiba.
Abim doğru söyler Muharremciğim. Televizyona program yapacağız. Şöhret olacağız. Ay.
Ne programı?
Şu programı. Televizyoncular gelip teklif ettiler.
E biz de kabul ettik tabii.
Allah Allah.
Görürsünüz değil mi? Televizyon starıyız. Ama hala halkla iç içeyiz. Çok mütevazi canım değil mi?
Öyle öyle. Allah için alttan hiç kopmadık.
Tövbe tövbe.
Oturun hele oturun.
İyi hadi.
Lan ben halkın sevgilisi bir şöhret olaraktan bu külüstür sandalyeye mi oturacağım? Çabuk Muharrem kalk oradan. Bana kahvenin en güzel sandalyesini getir. Bakma öyle bönbön.
Terbiyesiz. Koskoca bir televizyon starını bu yırtık sandalyeye oturtmaya utanmaz mısın? Çabuk bana da en kral sandalyeyi getirin. Taht getirin hatta. Var mı taht?
Hasbinallah.
Hadi Nuri hadi.
Messi canım. Rüstem gel.
Hadi hadi geç geç. Geç.
Seni kendi özel şoförüm yapacağım, unutturma bana.
Eksik olma Pembe abla.
Çekilebilirsin.
Yunus Baba. Yunus Baba, şu kadro işini yapalım şipşak.
Tamam tamam. Muharrem.
Hı.
Bizim programa çalgıcı, sunucu, hostes mostes alacağız.
Ne yapayım? Gelip hosteslik mi yapayım programınızda?
Yok. Senin bacakların güzel değil. Mini etek yakışmaz sana. Dön bakayım şöyle. Kızma hemen damat. Kendi aramızdan seçeceğiz. Sana da bir görev veririz elbette değil mi?
İstemem sizin programınızı be. Şöhret budalası değilim ben.
Al işte. Bizimkiler burada. Hava atmaya gelmişler.
Havaları batsın. Görmemişin oğlu olmuş, çekmiş, elini koparmış.
Yanlışım varsa düzeltin ama bizim programa esas çok kral bir sunucu lazımdır.
Selam.
Doğru.
Doğru dersin.
Doğru.
Hem güzel Türkçesine güvenen hem de güzelliğine güvenen bir sunucu lazım bize.
Kız Pembe, sen güzel Türkçene mi güvenirsin? Yoksa güzelliğine mi güvenirsin? Hangisine güvenirsin? Ben pek anlayamadım da.
Sen güzel Türkçene güveniyorsun galiba değil mi? Yani bu durumda öyle olması lazım. Güzel mi Türkçen kız söyle bakayım.
Sen ne dersin? Cicos. Şugardır benim Türkçe. Öyle yoktur bizde maddeden filan beyanatlar. Öyle şugar Türkçe döktürürüm ki... görenlerin akılcağızı şaşar, gözleri de beşer alimallah.
Türkçe mi konuştu şimdi bu? Senin ne dediğini ben bile anlamam be Pembe. Başkası nasıl anlasın?
Ölüsü kandilli, sülalesi düttürük dızdızcılar sizi.
Ne diyor bu ya?
Ay ne der bu be?
Anlamıyorum ki. Küfrediyor galiba.
Yunus baba, aşk olsun.
O konuştu.
Ben dururken sunucu aranır mı hiç? Ben sunarım programı.
Sultan haklı be baba. Sultandan güzel sunucu mu bulacağız?
Orası kesin canım.
İyi. Tamam o zaman bir tane de hostes alalım, bu işi artık bitirelim.
Hayda.
Ben de hostes olurum lan.
Kız oynak. Senden hiç hostes olur mu?
Aa, olur. Bal gibi de olur. Fıstık gibi gacıyım maşallah.
Allah içine öyle.
Canım.
Sen sus yok. Gel gel. Kız bize balina lazım değil.
Ne diyor lan gacı?
Can benim. Biz belgesel çekmiyoruz. Hostes lazım canım, anladın? Şu programı yapacağız kız, şu program.
Sen bana nasıl bayla dersin? Ağzını burnunu kırarım ben seni be Allah cezanı.
Allah!
Gene kavga çıkacak. Topuklar üstten eminim.
Ya ayıptır Pembe abla ya. Ya yapmayın ya. Ya ya sana ne lan? Sen karışmasana lan seni.